Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size iki tarifle geldim karşınıza. Kadayıf dolması ve kadayıf sarması yapalım. Biri fırında, biri de ocakta olacak. Hadi başlayalım. Önce şurubuyla. Ben burayı hazırladım daha önce. 4 su bardağı toz şekerim var. 4,5 bardak da su ilave edelim üzerine. Şerbetimizi önden yapalım. Soğuması lazım şerbetin. Soğuk kullanacağız çünkü. Her iki tatlı içinde. Ve sonuncu bardağımız 4,5. Limonunu biraz kaynasın, ilave edeceğim üzerine. Ben ocağa bırakayım. Ara ara da karıştırırız onu. 400 gram kadar şöyle biraz da geçebilir bir kadayıfım var. Yumuşacık, kuru değil. Ben onun birazını dolma için 4-5 tane size göstermek istiyorum nasıl yaptığımı. Yumurtaya bulayacağız onları. Bunu da normal. Şöyle önce bir tiftikleyelim. Tel tel olsun. Yağlayacağım. Biraz tereyağı ısıttım. 2 yemek kaşığı kadar yağlayacağım. Ondan sonra da saracağız hep birlikte. Diğerini yağlamadan saracağım. Bunu yağlayarak saracağım. Bu şimdi fırında olan önce yapalım. Her yerine bu tereyağını yedireceğim. Cevizlerim özellikle inceltmedim. Ben iri iri koyuyorum. Tabi tercihinize bağlı. Ben öyle tercih ettim. Siz de istediğiniz gibi yapın. Evet. Cevizimi yanıma alayım. Şöyle gelişi güzel alacağım.
Dolma sarar gibi yanlarını toparlayarak çok sıkmadan şu şekilde büyüklüğünü kendiniz ayarlayın. Ben bu şekilde yapıyorum. Şöyle size göstereyim, yandan daha rahat olacak. Bu şekilde. Dolma sarar gibi tekrar edeyim size. Sık sık koymayalım. Arada boşluk bırakalım. Rahat her tarafı kızarsın. Gerçekten güzel kızardığı zaman daha güzel oluyor. Şöyle elimle ufalayayım. Evet, son bir tanemiz kaldı. Bunu da sardık mı? Bitirdim. Bu hazır. Şöyle bırakalım. Şimdi diğerine başlayalım. Ben sonra fırınlayacağım onu. Hem şurubum daha önce olur. Evet. Bunu yağlamamıştık. Yine böyle açacağım. Cevizini koyacağım. Bunlar daha uzun olacak. Yaprak sarması gibi. Çok sıkmayacağım. Makas alayım diyecektim. Şöyle koparayım. Yumurtayı bulacağımız için bunu böyle birkaç tane sarayım size göstermek için.
Şu şekilde açtım. İki parmağımın arasına alıyorum. Yaprak sarması sarar gibi. Bu şekilde. Şöyle bırakayım onu da. Bunu da bu şekilde yaptım. Bir tane daha yapayım. Uzun uzun olsun. Sıkıştırıyorum ama böyle çok sık sık değil. Sadece şekil vermek için. Onu elimle şekillendireceğim yumurtaya bulacağım zaman. Şimdi şerbetim ova koysun. Onu soğutacağım. Tatlım da sıcak olacak, fırından çıkacak. Soğuk şerbetle buluşturacağım. Buluşturduktan sonra da hemen bunu kızartırım önünüzde. Tekrar görüşelim. Evet, şimdi kızartalım. Önce yumurtaya, sonra şekillendiririz yine. Sıkacağım bu şekilde. Şimdi şöyle koyayım hepsini. Şu şekilde. Ben 3 yumurta kırdım. Beyazını koymadım. Daha güzel oluyor öyle. Şu şekilde. Şöyle buradan da bastıralım. İlkini koyalım.
Bu tarifi benim aile dostum olan bir teyzemizden öğrenmiştim. Bu yumurtanın beyazını koymuyor. Ben de evet, şekillendirelim şimdi. Evet, güzelce kızarıyorlar. Çok altını açmadım. Orada kızaranları şerbete alacağım şimdi. Çok güzel oldu. Şerbetinin içine atacağım. Bunu da alalım. Şu tarafı biraz daha kızarsın. Fazla tutmayacağım çünkü yumuşar içinde. Şerbetim soğuktu biliyorsunuz. Tek tek çıkarayım olmazsa. Evet. Süzelim. Şöyle atıyorum tekrar. 5 dakika bile değil. İlk 3 dakika dursa içinde yeter. Çok yumuşar çünkü. Evet. Biraz sesini ocağımızı kapatalım. Bir yandan da ocağıma bakayım, kadayıfıma. O da olmak üzere. Bunları çıkaralım, devam ederiz tekrar. Evet. Hazır. Evet, şerbetini dökelim şimdi. Hemen fırından çıkardım. Bekletmeden. Evet, cıslamalar geldi. Cız sesleri.
Evet. Tatlımız hazır. Üzerini kapatmayalım dediğim gibi. Soğuduktan sonra servis yapabiliriz. Başka tariflerde görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.